Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve yeni karakterim var ve bu oyunda Skibidi tuvaletleri buluyoruz. Ama arkadaşlar, video geçmeden önce bir like'ımızı hak. O zaman gelin başlayalım. Arkadaşlar, ben bu yere geldim. Yani burada ölmüş bir sürü tuvalet var. Ve yukarıda da 3 kaç tane tuvalet, 3 tuvalet var. Yani arkadaşlar buradan arkadaşlar ama giremiyoruz. Evet. Aha dur. Aa, görüyorum içini. Arkadaşlar bilin. Bakın. Arkadaşlar durun, bu yeni karakterim. Bu bölüm kaçta çıkmıştı? Bölüm ha 55'te çıkmıştı bu çok. Arkadaşlar bu çok kötü bir karakter. Arkadaşlar bu var. O nasıl ses çıkarttı? Bak. Window'a like atmayanı. Dur. Arkadaşlar videoya like atın. Bir tane daha vardı lan. Şuradan Beyza. Ve arkadaşlar G-Man var. Evet. Bak görüşe bak. Sus lan. Laf koydum. Arkadaşlar yeni karakter. Oh. Arkadaşlar bu arkadaşlar eski tuvaletlerden biriydi. Şimdi yeni tuvaletler oldu. Mafya tuvaleti bilirsiniz artık. Olmuştu ama geri geldi. Bunun zaten bize yapı. Ha suda he. İşte arkadaşlar bu da vardı. Çok çıkartıyor sesleri. Arkadaşlar burası başlangıç. TV Man. O en iyisi bu. Bak söyle. İyi değil de. Ve arkadaşlar en iyisi Speaker'dan. Allah! Oh, korktum lan. Burada Clock. Clock. Man. Titan her tamam. Bu da arkadaşlar Ufra Citrus Tuvalet. Ana ana. Bu ne oğlum? Ben de olayım lan.
Arkadaşlar sizi beğen. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben bu oyunda ne yapacağını biliyorum zaten. Karakter buluyoruz. Çok güzel ama biraz da aha direkt çıktı lan. Çok değişik. Bu üç kafalı. Bunu biliyorum. Triple normal bat diyor. Arkadaşlar bu türle kaçıncı bölümde çıkmışsını hatırlamıyorum. Başka abi burası. Arkadaşlar bakın bu oyundaki en çok Dubai yeri var ya, işte bak buradan bayağı mor çıktı ama ben hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar bu G-Man, yani eski G-Man, hiç de güzel değil mi ses G-Man. O burada şöyle gülüyor. Ulan nasıl yapılıyor lan? Diye. Hayır ya, yapamıyorum ben. Şimdi abi bak şurada. Açın susam açıl. Zaten açılmıyor ya. Kürek de yok. İşte ah tamam. İşte güzel bir şey yok. Aa tamam. Şuradan çık bir. Şuradan çıkabiliriz. Abi şu yukarılar. Aa! Ya niye düştün mal mal. Zaten o kadar güzel yaptın seni. Niye düşüyorsun ya? Aferin. Bak millet şimdi ayıp yaptın. Allah'ım. Allah Allah. Neyse biz Street Bate'ye geldik. Arkadaşlar yukarıda da help. I'm bullied. Help. Böyle kamera yok, kamera yok. Aa! Fark etmemişsin. Freeman. Arkadaşlar bu karakteri bilirsiniz. Bu şeydi arkadaşlar. Şey bu bir tane oyundu işte. İşte arkadaşlar bak o oyunun karakteri. Yani arkadaşlar Skibidi tuvaletler bu oyundan geldi. Gerçekten. Çünkü G-Man de bu oyunda. Hayırdır oğlum? Gel lan buraya. Bana döverim ha. Gel lan. Aa! Ne oldu? Lan, geber lan, geber. Arkadaşlar bedava yolculuk yapıyorum. Azıcık daha. Sen kime vurdun lan?
Bedava yolculuk. Oo, tamam seni bırak. <laughs> Kedi geldi. Kedi kedi kovalıyor. Kasın neyse. Merhaba. <laughs> Oha. Kamera woman. Herkes buradan çıktı. Ben de bari şey olarım. Durun. Ha tamam, normali. Abi ne büyük lan bu. Boz boz oyunu boz boz. Arkadaşlar öldük şimdi. Öldük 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 öldük. Gerçekten geliyor bu sefer. Kaç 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 kaç. Ha, kaçacak. Aa, buraya gelemeyecek. Abi kaçmaya devam. Ha tamam. Hadi gel. Hadi buradayım. Hadi. Hadi gel hadi. Gel hadi. Ah! Gerçekten geliyor gerçekten. Aa. Hadi gel hadi. Hadi gel. Arkadaşlar şimdi bunu arkadaşlar bakın böyle şeyler buluyorsunuz, şöyle tıklayın çünkü işte böyle modlar çıkıyor. Aha. Burada bir şey mi var? Aa, G-Man varmış. Hemen öldürmem gerek onu. Arkadaşlar G-Man'leri küçük ve şeyimiz oluyor. Allah. Al. Al. Al lan. Geliyor. Lazer atmıyor lan. Fakir G-Man. G-Man öl. Oh. Fena yenme. G-Man'i öldür. O. O speaker. Senin ne işin var? Bunlar sevgili mi oldu lan? Hadi gelsin yeni. Onu. Bence şimdi öldük. Arkadaşlar. What? This skin. Ne diyor lan? Ben daha İngilizce'de çok kötüyüm oğlum. Neyse. Ay abi miyav dedi lan, çok tatlı. Neyse. Öl. Öl. Yine gelmiş lan. Öl. Arkadaşlar bu galiba sonsuz. Ölsene lan. Al lan. Bir daha gelmez inşallah. Ben neyse karakterim olarak devam edeyim. Arkadaşlar işte bu gerçek aslında arkadaşlar. Yani gerçekte böyle yapılıyor Roblox'ta bedava. Ya yine geldi. Bu sefer uğraşmayacağım, bana ne.
O arkadaşlar, bakın bunlar yeni. Arkadaşlar galiba bu yeni Titan TV Man gelecek mi onu bilmiyorum. Helikopter. Bu da abi. Buralarda bir yerde şey var. Aha. Uvu tuvalet. O uvu tuvalet. Hiç olmadım. Şurada arkadaşlar bir bölüm çekeceğim. Sikibidi sikibidi sikibidi. Sikibidi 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 sikibidi. Dom yes yes. Sikibidi sikibidi sikibidi. Dif dif dif. Arkadaşlar bu bölümü bence bilirsiniz. Seyinci kaçıncı bölümdü? Ha, 60. bölüm ise böyle bir değişik konuşmalar oluyordu. İşte ben de o bölümü yaptım. Roblox'ta çok güzel. Ama bu Predet. Arkadaşlar burada eğer arkadaşlar burada arkadaşlar şey varsa, burada arkadaşlar her bir sürü titan varsa şey de olabilir bence abi. Aa, bunu hiç olmadım. Vur sikibidi dap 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 yes yes. W dif dif sikibidi dap dap. Neyse. Galiba arkadaşlar burada şey, aa bunu Golden Free ben sen değil. Çok kötü oğlum bu. Arkadaşlar bakın. Aa, stres varmış. Hayır arkadaşlar, Titan TV Man yok. Bu sefer gerçekten yok Titan TV Man. Zaten oha. Abi. Bak şurada yenileri varmış. Şimdi aha bu kim? Aa.
You are not welcome in my world.
Ne dedin lan?
You are not welcome in my world.
Durun şimdi G-Man'i küfür edeceğim arkadaşlar, durun. Durun arkadaşlar.
You are not welcome in my world.
Arkadaşlar güzel değil miydi ya? Çok güzel bence. Bak şöyle küfür ediyorsun adama. Acaba yine gideyim yani gideceğim de. Aa! Fark etmemişim. Burada uzun bir tuvalet varmış.
Oh yes. Bir tane daha karakter buldum. Bence arkadaşlar bakın bu. Bence arkadaşlar bak. Böyle bir şey varsa bence yeni bir tuvalet gelebilir. Yani oyuna. Yani bence oyuna gelebilir. Yani bilmiyorum. Siz kendiniz bir düşünün. Bence gelebilir oyuna yeni bir tuvalet. Şimdi burada hiç morp yok. O zaman niye yapılmış burası? Biz morp almak için geldik buraya abi. Neyse. Yukarıda bir şey mi var lan? Arkadaşlar durun. Aha, oyunun bug'ını mı buldum lan ben? Bir şey oldu lan, dur dur. Bak. Şöyle tam gittim. Aa! Lan şuradan çıkılıyor mu? Ha. Tamam. Hoppa. Lan beni o. Aa, çok değişik oğlum. Ay arkadaşlar buraya biz boss'una geliyoruz. Burada hiç mor bile yok. Bir tane var. Bunları bulamıyoruz ama. Bu ne? İnsan'a baş istiyor ya. Yes, W D. Hadi. Şey vardı lan bir tane. Şuraya gel. Ha, abini yukarı çıkar. Aferin mal. Ne? Arkadaşlar ben size demedim oradaki. Aa, kameramanlar da buradaymış ha. Arkadaşlar bakın bunu da şimdi öğrendim. Şimdi arkadaşlar başlangıçta bu vardı arkadaşlar, yani saatler daha sonra da kandırıldı ve yeni bir yer geldi. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Ananı! Abi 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 tamam abi. Lan saatin içinde niye tuvaletler var ki? Ve abi Ne oluyor lan? Arkadaşlar Skibidi Tuvalet bölüm onu çıkarttım. İmkansız. Aha geldi lan. Ama lan beni bırak lan. Aa, ay yardım edin. Ya, ah. Ay çakal. Bittin lan sen. Aa ne ko? Aa bak.
Lan bittin lan sen. <laughs> Lan arkadaşlar ben birisi. O lan. Oo, bu çok güçlü oğlum. Tamam abi, tamam sen sakin ol. Diğer misin? Ha öyle değil ben mi olacaksın? Gel lan buraya. Bitti lan o. Vay yüzüme kapattım al. Aha geldi. Bak orada. Alo gel lan buraya. Bak kaçmaya çalışıyor yavrum. Yavrum kıyamam sana yavrum kıyamam. Kıyamam yavrum kıyamam kıyamam. Gel lan senle yine görüşeceğiz. Aa. Yuh. Adamın yüzünü kapattım. Neyse boş ver. Şimdi ceza olsun. Lan oha. Yandık. Senin ne için? Oha mı? Ne oluyor lan? Hı? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar oyunun heyecansız yeri niye canavar yok? Tek bir tane boss yapmışlar. Sen bittin oğlum. Şu bunun şeyleri mi? Gel lan onu. Acaba arkadaşlar level 1 ola Dima level 1 olarsam ne olur? Lan dur. Bunu aldık lan. Arkadaşlar. Aman aman aman. Arkadaşlar şimdi ben şunu fark ettim. Bakın bu saat kulesi var. İşte. Şurada kamera adam var işte. Ama arkadaşlar burada saat var. Ve niye bunu oyuna eklemişler? Ben bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Aha orada. Dima yok. Aha. Arkada. Tamam. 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 Şeyler arkadaşlar. Bir şey uğraşıyorlar. Sessiz oldum.
Hadi hadi inşallah hadi. Ay yandım lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar yandık galiba. Lan ikisi birden geldi. Yar. Bak bir de gülüyor. Öl bakalım çocuğum. Hadi kafana. Kafana öl. G-Man yine öldü. Galiba arkadaşlar G-Man ya da Big Tuvalet. Ben şimdi çıkacağım. Bunların yanında da. Gelin mi lan? Hadi geldim. Hadi arkadaşlar bari buna katılacağım ya. Durun. Öl. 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 Senin yüzünden ölüyorum. Öl. Canıma değsin. Öl. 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 Abi bu nasıl Titan kameraman lan? Abi buna kameraman falan demem lan. Bildiğin canavar o. Aa, sonunda soru işareti diye bir şey mi var? Ah kaçtı çocuk. Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Aa, lan bu ne oğlum? Ha, abi katılan gelmesin. Arkadaşlar burayı bilirsiniz. Açılmıyor lan. Bu eski tuvalet ikili çıkmış burası. Açamıyor. Ah! Lan yine mi sen lan? Ne kapattın be? Lan bakıyorum lan buna. O kim lan? Lan geliyor lan geliyor. Oh. Gerçekten gelecek mi? Ananı! Abi arkana bak. Cidden arkana bak. Ben niye böyle oldum? Sende o varsa bende daha kralı var. Bende bu var. Gülüşe bak.
Arkada versin. Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Çok kötü lan. Arkadaşlar gülümse bak. Abi çok güzel oğlum. Arkadaşlar videonun sonuna doğru geliyorum. Dur arkadaşlar. Sonunda öldüreyim. Hadi. O yani arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Bir ailecekten videoyu like atın ve abone olun arkadaşlar, bakın lütfen kalbimi kırıyorsunuz ama ya. Arkadaşlar bakın. Eğer abone olanlara arkadaşlar eğer abone olanlara güzel bir kalp göndereceğim mesaj olarak da. Dur lan. Bence ben videoyu bitireyim.